6 Ekim 2022 Perşembe, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. İzmir programında 9 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, handikap 16 yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli isimler yok. Süratli atların olmadığı koşularda liderliği alabilecek birkaç isim var. Zaten gruptaki atların hemen hemen hepsi, yarışı önlerde kabullenen atlardır. 1 numaralı Speedy Foot, muhtemelen iç kulvardan iyi bir çıkışla liderliği alacaktır. Son iki yarışında, mükemmel formunu kanıtlamıştı. Bugün kilosu ağır olsa da, yarışın temposundan dolayı çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. İlk sıradan yazalım. 4 numaralı Batıray, son haftalarda oldukça değişti. Kazanacak kıvama geldi. Bugün beklenen çıkış yarışını yapabilir. Daha sonra, 3 numaralı Minteha ve 2 numaralı Tangül Hanım'ı yazalım. Özellikle Minteha mesafeye uyum sağlarsa, kazanabilir. İhmal etmeyin. 5 numaralı Queen on Duty, 2'de 1 yaptığı binicisi Nevzat Avcı idaresinde, ihmal edilmemelidir.
6 numaralı Efe Mayhawk, son günlerde farklılaşmış durumda. Çim'deki iki yarışında başarısız olsa da, bugün çok ters koşabilir. Bugün eğer pistten dolayı eksik koşarsa, ilk kum pist yarışı için mutlaka takibe alın. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 4, 3, 2, 5, 6 şeklindedir. İkinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin maiden yarışı, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. 3 numaralı Muharrem Abi, son iki yarışında mükemmel koşarak yakında kazanacağını belli etti. Bugün muhtemelen Yurus'un tempoyu belirleyeceği koşuda, onu yakın takip edecek ve düzlükteki atakları ile kazanmaya çalışacaktır. Bizim net favorimizdir. 5 numaralı Berry Center, bugün Mehmet Kaya idaresinde yarışacak. Sprint başladığı anda biraz geç ivmelenen bir isim olduğu için, bugün binicisinin daha erken davranması gerekiyor. Özellikle düzlükte trafik sorunu yaşamadan sprintine başlamışsa, rakiplerine geçmiş olsun diyebiliriz. Mutlaka kuponlarınızda olsun. Biz bu iki tayı yeterli görmekteyiz. Fakat ilk yarışlarında kendisini gösteremeyen veya formunda artış olan birçok isim var. Henüz kapasitelerini yansıtamadıkları için, biz şans vermedik. Yarış günü, varsa tuttuğunuz atları eklemenizi öneririz. Biz bu koşuyu 3 ve 5 sıralaması ile geçeceğiz. Üçüncü koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 5 yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği Eser alacaktır. Arslan Turbo gibi süratli stile sahip bir rakibi var. Borax da son 3 yarışında kaçarak yarıştı ve kısmen başarılı oldu. Bu mesafede yarışın süratli başlayacağını söyleyebiliriz. Bizim favorimiz, hatta tek tuttuğumuz isim, 3 numaralı Lokumoğlu'dur. Lokumoğlu, nihayet kazanabileceği şartları yakalamış durumda. Özellikle ciddi rakiplerinin aynı stile sahip olması, çok büyük bir avantajdır. Eser ve Arslan Turbo anlaşmalı tempoyu ağır tutmak isteseler bile, Borax durmayacaktır. Lokumoğlu, çok gerilerde bekleyen güçlü bir sprinter at değildir. Yarışı önlere yakın takip eden, uzun düzlük sprintine sahip güçlü bir isimdir. Bugün öndeki atların birbirini yıpratmasını fırsat bilip, düzlük üzerinde onları atlayacaktır. Geriden gelebilecek çok etkili bir sprinter at göremediğimiz için, Lokumoğlu'nun geçilmeyeceğini tahmin ediyoruz. Tüm şartların lehine olduğu bu yarışta, 3 numaralı Lokumoğlu bizim bankomuz olacaktır.
Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 16 yarışı, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanın, başlangıç ayağı olacaktır. Ayrıca bu koşuda, Yamak 2 sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Yarışı süratli tempoya sokacak birkaç isim var. Fakat geriden gelebilecek güçlü sprinter bir at yok diyebiliriz. 1 numaralı Cash is King ve 4 numaralı Uçsuz Bucaksız, baştan itibaren liderlik için önde yer tutacak olan atlardır. Bunlara Duran Han da eşlik edebilir fakat, biz düzlükte diri kalabilecek atları şablona işaretleyeceğiz. Bu sebeple öncelikle 1 ve 4 numaralı atları kuponlara yazalım. 2 numaralı Dabbe, kalitesini ispatlamış bir isim. Ağır kilo altında ezilmeyeceğini ve bu grubu geçebileceğini düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarda olsun. 3 numaralı Magic Apple, yarışı önlere yakın takip eden bir isim. Kaan Can Gökçe idaresinde, 6 yarışta kazanamamış olsa da, atını tanıyan binicisi olması bir avantajdır. Uyumsuz olduklarını söyleyemeyiz. Dişine göre grupta, iddialı olabilir. İhmal etmeyelim. Son olarak, sprint kontenjanından bir isme daha şans vermek istiyoruz. Bu isim, 10 numaralı Grand Sun olacaktır. Son kötü yarışları sizi aldatmasın. Çok kaliteli ve güçlü bir sprinter olup, yerinde yürümesi durumunda büyük bir sürpriz yapabilir. İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki iki yarışın birini kazanmıştır. Maiden'dan da sürpriz yaparak çıkan Grand Sun, bu tip koşuları çok sever. Sağlam kuponlarda bulundurmakta fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 4, 2, 3, 10 şeklindedir. 5. koşu. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının, şartlı 4 yarışı, 1900 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli atlar yoktur. Liderliği alabilecek sürate sahip birkaç isim vardır. Ayduru, Uçan Yumak, Pişkin Kız ve Tatlı Kız, iyi çıkarsa öne erken gelecek olan atlardır. Bu atlardan birinin belirleyeceği tempo, muhtemelen ağır olacaktır. Biz öncelikle, güç farkı gözetmeksizin bu aralar form durumunda artış olan isimleri yazalım. 3 numaralı Ayduru, 5 numaralı Uçan Yumak, 7 numaralı Hürsev ve 11 numaralı Orki, bu aralar farklı gözüken atlardır. İyi koşmaları muhtemeldir. 1 numaralı Es Hanım ve 2 numaralı Sembol Tay, ağır kilolarına rağmen uygun grupta iyi koşması beklenen atlardır.
6 numaralı Acarsu, saha önerisi olarak geldi. Bu yarış dahil takibe alalım. Yakında kazanır diyebiliriz. Son olarak 4 numaralı Sanay'ı yazalım. Bu aralar kapasitesinin altında koşsa da, uygun grupta çıkış yarışını yapabilir. İhmal etmemek gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 3, 5, 7, 11, 1, 2, 6, 4 şeklindedir. 6. koşu. 3 yaşlı Arapların, kısa vade altı yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği alabilecek 4 isim var. Müslüm Başkan, Gerçekçioğlu, Telseren Can ve Güzel Muğlalı, genelde yarışı önlerde kabullenen atlardır. Bu mesafede yarışın süratli başlaması muhtemeldir. Biz bu koşuda 3 numaralı Telseren Can'a ilk şansı vermek istiyoruz. Bu at genelde idmanlarından farklı koşardı. Fakat bu hafta ilk kez idmanlarında da mükemmel gözüktü. Bugün önlerde yer tutup, biraz da iç kulvarda kalabilirse, kazanma şansı çok yüksek olacaktır. Son yarışında dışa savrulduğu için büyük bir avantaj yitirmişti. İzmir pistinde de savrulma ihtimali olabilir. Bu sebeple iç kulvarı tercihlemesi lehine olacaktır. Biz son çalışmasına istinaden, bu grubu geçebileceğini düşünüyoruz. İlk altılı için, alternatif banko olarak yazılabilir. Rakip yazacaksak, ön grupta yarışı sürdüren kaliteli isim 2 numaralı Gerçekçioğlu'nu ve güçlü sprinti ile söz sahibi olabilecek 5 numaralı Buca Arslan'ını yazabiliriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 3, 2, 5 şeklindedir. 7. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 4 yarışı, 1300 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. 6 numaralı King Jackson dışında liderliği alabilecek süratli bir isim yok. İyi bir çıkışla liderliği almasını beklediğimiz King Jackson, çıktığı gibi bitirebilir. İlk sıradan yazalım. İlk rakibi ise, iyi koşup kazanamıyor olsa da, üst düzey form durumuna sahip olan 5 numaralı Eyvah Uzun Mehmet olacaktır. İyi hazırlıkları ile, bugün de üst sıraları zorlayacaktır. Daha sonra, bu mesafede çok etkili koşan 8 numaralı Worldie Fast'ı yazalım. Hazırlık olarak çok iyi gözüken bu at, geçen sezonki gibi başarılı yarışları henüz sergileyemedi. Fakat bu atı özellikle uygun kilolarda ihmal etmeyelim. Her an ters koşabilir. Bu üç atı yeterli görmekteyiz. Bizim bu koşu için oluşturduğumuz rakamsal sıralama 6, 5, 8 şeklindedir.
8. Koşu. 2 yaşlı İngilizlerin maiden yarışı, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu maiden mücadelede, iki tane süratli isim var. Rotasız Kaptan ve Private Number, genelde liderliği alarak yarışan isimlerdir. Bugün ikisi de ısrarla liderliği almak isteyeceklerdir. Süratli bir tempoda başlayacak olan bu yarışta, bizim favorimiz 1 numaralı Announcer olacaktır. İlk yarışı sonrası kendisini oldukça geliştiren bu tay, bugün Mehmet Kaya idaresinde yarışacak. Kapasitesi çok yüksek bir isim olup, bugün iddialı olacağını düşünüyoruz. 7 numaralı Revenant, 4 numaralı Private Number ve 2 numaralı Flying Machine, daha sonra eklenebilecek formda isimlerdir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 7, 4, 2 şeklindedir. 9. Koşu. 4 yaşlı Arapların, handikap 15 yarışı, 1600 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda birkaç süratli isim var. Liderliği belki Kurtdemir alabilir. Fakat en dış kulvardan doldurup gelene kadar, iç kulvardan iyi çıkacak olan, Tunç Şah, Hadil Gel veya Süvari Kız gibi rakipleri de liderliği alabilir. Yarışın her şekilde süratli tempoya gireceğini söyleyebiliriz. Bizim bu koşuda çok tuttuğumuz hatta banko önereceğimiz isim, 6 numaralı Birsen de Faust'tur. Mesafe ayırt etmeden başarılı koşan bu safkan, bugün Mustafa Çiçek idaresinde yarışacak. Kazandığı yarışlarda da ön planda verdiğimiz bir isim olan Birsen de Faust, genelde bizi yanıltmadı. Bugün müsait kilosu ve yarış içi avantajları kullanarak, bir kez daha kazanacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2015 yılına Ankara koşusuna götüreceğiz. 2800 metre mesafeli, Grup 1 çim pist yarışını, 1 numaralı Buldum Bak, Selim Kaya idaresinde yarım boy fark ile kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Taylar box içinde ve start hakemi önüne girdiler. Start verildi ve Ankara koşusu başladı sayın yarışseverler. 5 numaralı Houdini rakiplerine göre yaklaşık 2-2,5 boy kadar, yine 10 numaralı İbra'da 2 boy kadar geç çıkış yapan safkanlar oldular.
İlk viraj dönüldükten sonra 3 numaralı Flying Black AHS bir tempoda koşunun liderliğini aldı. Yaklaşık 2,5 boy farkla koşuyu sürüklemeye başladı. Hemen peşine 4 numaralı Güngör Baba takıldı. On hemen sağsına dış kulvardan 2 numaralı Büyük A hamle yapıyor üçüncülüğe. Onun bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde 1 numaralı Buldum Bak dördüncülüğe girdi. 2 boy kadar geride 7 numaralı Oğlum Berat beşinciliğe sokuldu. 2200 metre start yeri geçildi. Oğlum Berat'ın yaklaşık 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Houdini geliyor. Onun hemen bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde Fast Turtle. Bunun yaklaşık 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Kızılok. Bunun 4 boy kadar gerisinde 8 numaralı Zealous Line. Bunun da 2 boy gerisinde 2000 metre start yeri geçirirken 10 numaralı İbrahim grubun sonunda izliyorum. Yaklaşık 2 boy farklı liderliğini 3 numaralı Flying Black yine koruyor. Onun yaklaşık şimdi 1,5 boy kadar gerisine ikinciliğe 4 numaralı Güngör Baba'nın önüne hamle yapan 2 numaralı Büyük A geldi. Güngör Baba 3.'de kaldı. 2,5 boy kadar geride. 4.'de 7 numaralı Oğlum Berat girmeye çalışıyor. Hemen 1 boy kadar gerisinde 1 numaralı Buldum Bak 1600 metre start yeri geçirdi. 4 boy kadar geride 7 numaralı Oğlum Berat var. Houdini önlere sokuluyor. Ve koşunun son 1400 metre start yeri geçirirken 1,5 boy farklı lider 3 numaralı Flying Black koruyor. 2 numaralı Büyük Ağa'nın çabası var. Bunun 1 boy kadar gerisinde 4 numaralı Güngör Baba. Bunun 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Huduni, onun 1 boy kadar gerisinde 1 numaralı Buldum Bak. 2 boy kadar geride 7 numaralı Oğlum Berat'ın uğraşlarını izliyorum. Dışında 6 numaralı Kızılok 1200 geçirdi. 2,5 boy kadar geride 9 numaralı Fast Turtle, 4 boy kadar geride 8 numaralı Zealous Line, 2,5 boy kadar geride 10 numaralı İbra sırasıyla koşunun son 1000 metre start yeri geçirdi. 1,5 boy farklı liderliği 3 numaralı Flying Black koruyor. 2 numaralı Büyük Han'ın temposunu artırdığını izliyorum. 1 boy kadar geride yine 4 numaralı Güngör Baba, onun 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Huduni, içinde 1 numaralı Buldum Bak, onun da 2 boy kadar gerisine 7 numaralı Oğlum Berat geliyor. Dışında da 6 numaralı Kızılok 2 boy kadar geride 9 numaralı Fast Turtle. Koşunun son 600'ü geçirmek üzere dış kulvarda 2 numaralı Büyük Han geldi. Flying Black'i yakaladı, 1 boy kadar geride 4 numaralı Güngör Baba, içeriden 1 numaralı Buldum Bak. Güngör Baba'nın hemen ensesine yapışıyor. Dışarıdan içeriye girmeye çalışan da Oğlum Berat var. Viraj dönüldü orta kulvardan Güngör Baba liderliği almaya çalışıyor. Aralarından 1 numaralı Buldum Bak çıktı. İç kulvardan da 7 numaralı Oğlum Berat geliyor. Koşunun son 200'ü geçirdi. Taylar birbirlerine de aynaya da adeta fokuslandılar. Orta kulvardan liderliği almaya çalışıyor. Buldum Bak İçeriden geliyor Oğlum Berat, dışarıda Güngör Baba. Buldum Bak az farkla lider, dışarıdan Güngör Baba, içeriden Oğlum Berat geliyor Ankara koşusunu. 1 numaralı Buldum Bak kazanıyor. 7 numaralı Oğlum Berat ikinci, 4 numaralı Güngör Baba üçüncü oldu. Koşunun dördüncüsü de 10 numaralı İbra. Evet sayın yarışseverler, klasik Ankara koşusunu 1 numaralı Buldum Bak Selim Kaya ile kazandı.